Sedesi arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem? Ne yapıyoruz bugün?
Bugün bunları yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar bugün mangal yapıyoruz. Mutfak oyuncaklarımızla oyun oynuyoruz.
Bunlar da
Orada mı duracak? Tamam. Biraz önceki gibi dursun Erdem.
Ben de burada durdum.
Burada mavi ayıcığımız ve renkli tavşanımız da bizimle birlikte.
Böyle
Şimdi mangal yapacağız. İlk başta pişireceklerimizi yıkayalım. Nerede süzgeçler?
büyük yok.
Tava.
Tamam.
<laughs> Tavaya ihtiyacımız yok. Bugün mangal yapıyoruz.
Ama böyle de pişer.
Aa, ne yaptın ya? Mangal yapıyoruz. Tavayı çek mangaldan. Mısırımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Mısırlarımızı yıkayalım. Daha sonra mangala koyalım, pişsinler. Evet. Evet, şimdi de mangalda pişirelim.
Nerede pişecek?
Hadi koy mangala.
Sen de evde mi yapıyorsun?
Hayır, mangalın üstüne koy.
Ben de ben de soslamayı mı yaptık?
Hayır, mangalda yapıyoruz anneciğim bugün. Mangala koy, pişsin. Daha sonra burada neler varmış biraz bakayım ben de. Hmm, şu sosları da şuraya koyalım, ketçap.
Evet.
Mangalımız pişince kullanırız. Başka neler var? Aa, köfte yapalım, hamburger yapalım Erdem.
Evet.
Köfteyi de koyalım. Şu peyniri çekelim üstünden.
Toyayım, toyadım, toyadım.
Şimdi köfte koyalım bir tane.
Toya, bunu, bunu da böyle mi toyadık? Ya da bunu, bunu böyle toyadım.
Kolayı oraya koymayalım anneciğim. Kolayı koymayalım oraya bence.
Ya ben de böyle,
Kolan, kolayla dondurmanın mangalda ne işi var? Erirler onlar.
hani burada sıcak değil.
<laughs> Dondurmalar eriyecek.
Burada sıcak değil.
Burada bir tane daha köfte var.
Burada, burada, burada yok.
Köfte koyuyorum.
Sadece bayağı ya.
Başka? Aa, bak ne buldum? Tavuk buldum.
Tavuk. Bunu da bunu da niye koyduk?
Tavuk da koyalım. Başka ne koysak acaba? Burada neler varmış? Bir tane daha ketçap varmış.
Aa bu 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 ama onu çalmayın.
Bunu da koyalım buraya.
Bir, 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 bir tane de fandıştı da.
Sosis koyalım, bir tane de sosis buldum.
Tamam.
Başka? Başka neler varmış? Mayonez koyalım. Mayonezimiz de varmış. Başka neler var? Burada bir tane daha ketçap buldum.
Tamam.
Bu ketçabı da koy.
Bunu, bunu tamam.
Şuraya koy bak, o yuvarlak yere koy.
Şuraya koydum.
Başka? Bir tane daha sosis buldum. Sosis koyalım.
Evet, iki tane sosisini aldım.
Başka? Burada biber de pişirelim. Kırmızı acı biber. Eyvah. Erdem, sen acıyı sever misin?
Ben az adı sevdim. Kırmızı biberdi yumurta sevdim.
Ya.
Kırmızı biberdi yumurta.
Evet. Başka ne koysak acaba?
Kabus da yanmış elimde yerde.
Arkadaşlar ne koyalım sizce başka?
Aa, buradan daha kabus Yapmış.
Karpuz mangalda pişmez. Aa, buldum. Mantar koyalım hadi.
Mantar.
Onu yıka, ondan sonra koyalım.
Tamam.
Yıkayalım da koyalım mantarımızı.
Tamam.
Evet. Ben de buradan başka şeyler bulayım. Bir tane de domates koyalım. Domatesi çok severim ben mangalda.
Ama
Başka? Ha, patlıcan da yapalım. Ben patlıcanı da çok severim Erdem.
soyan da soyan da şey soyar mısın?
Soğan mangalda bilmiyorum. Sevmem soğanı. Patlıcan koyalım.
Güzel bir soğan.
Al bunu da yıka. Tabağa koy da yıkayalım onları.
Ama bunun yağı geldi.
Başka? Ne yok? Domates mi? Bulamıyorum burada. Başka yok. İyice aramamız gerekiyor.
Çilek.
Çilek. Başka?
Çilekten sonra çilek yenir.
Buldum, buradaymış. Ah, domatesin yarımı.
Tamam, domatesin yağı.
Evet, onları da yıka koyalım. Pişirelim, sonra hamburger yapalım. Bana bir tane tabak verir misin? Ben hamburgerin ekmeğini, peynirini ayırayım, bulayım da. Şuradan tabak ver bana bir tane tabak.
Ne? Tamam tamam. Ay.
Evet. Dur. Şöyle alayım ben bu tabağı. Ay, kaçtı tabak.
Tamam.
Şimdi hamburgerimizin ekmeği alt kısmı arkadaşlar, şuraya koyalım. Sonra ne koyalım? Ee, köftemizi koyalım. Köftemiz pişmiş. Bunu koyalım, buradan alalım. Aa, çok sıcak, elim yandı. Elim yandı. <laughs> Şimdi köftemizi koyduk. Daha sonra üstüne peynir bulalım bir tane.
Tamam. Bunlar da tamam.
Peynirimizi de takalım. Evet.
Sok yok mu?
Şöyle. Sonra bir tane de domates bulalım buradan arkadaşlar.
Hmm.
Domates. Bir tane de hamburgere domates.
Ya.
Domatesimizi de taktık. Şimdi marul takalım bir tane. Aa, bu çok büyük oldu. Biraz küçük takalım. Şu olur.
Tamam.
Evet.
Onu artık suyu tak tak düzelteyim.
Şimdi ekmeğimizin üstü. Şu da ekmeğimizin üstü.
Bunu babacığım.
Ne yaptın?
Artık bunu taktan su babacığım. Önce bunu takmam gerekiyor oldu.
Evet arkadaşlar, hamburgerimizi yaptık. Böyle kocaman bir hamburger oldu. Erdem bak, çok güzel oldu. Hamburgerime bak. Erdem. Sen de mi yapıyorsun? Şimdi Erdem de hamburger yapacak arkadaşlar. Burada daha bir sürü hamburger malzemesi var. Şimdi bunu tabağa koyalım. Bunun yanına patates bulayım ben bir de. Patateslerimiz neredeymiş?
Altı.
Patates burada. Kutusu. Patatesler nerede Erdem? Patates bulalım hadi. Bak birini buldum. İki tane patates buldum. Onları da koyalım.
Hafta tuttum. Şunu, şunu yaptım ben.
Tamam.
Hı.
Şurada da varmış patates.
Ya.
Bunu da koyalım. Şöyle.
Aa, onlar, onlar şunu, bunu, şu tuşu gördün mü? Boyu, boyu, şunu, buna.
Tamam, fark etmez anneciğim. Koy işte.
Bunlar büyük değil ben aldım.
Başka patates var mı burada? Bir tane daha, iki tane daha buldum.
Şunu, şu büyük bana yer.
Ah, evet. Hamburgerim nerede benim? Hamburgerimi de koyalım şuraya.
Şurada.
Buradan alalım. Şöyle tabağımıza koyalım.
Ben önce
Evet. Yanına da kola yapalım. Kola alayım şuradan. Kola koyalım yanına da. Ay ay ay. Patatesler düşecek. Eyvah. Şöyle koyalım.
ama ben tabii aldım.
Dur dur tamam sana vereceğim bir dakika. Evet arkadaşlar. Ah, hamburgerimin altına ne oldu? Altı burada kalmış. <laughs> Görmedim ya. Ay hepsi döküldü. Arkadaşlar hamburgerimin ekmeği burada kalmış ya. Şöyle tekrardan yapalım. Kolamızı koyalım.
Şunu sana alsana ya ya da sana.
Sonra tamam dursun anneciğim. Koy bir tane de. Evet. Dur. Hamburger tabağımız hazır. Erdem bak nasıl olmuş. Erdem.
Duyuyor musun?
Çok güzel bir tabak oldu arkadaşlar. Hamburger tabağı yaptım ben. Bu burada beklesin.
Önde. Önde. Şuna.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Hı.
Sen de mi hamburger yapıyorsun?
Tamam dedim.
Erdem de hamburger yapıyor.
Tamam bir tane. Hı.
Burada sosislerimiz pişiyor, domatesimiz pişiyor.
Yıkayayım.
Evet, oradan domatesi yıkadı Erdem. Şimdi hamburger mi yapıyorsun?
Küçük baba, küçük baba.
Domates bak. İki tane marul var bak burada. Hangisini istiyorsan tak. Erdem de hamburger yapıyor. Çok güzel. Bir sürü hamburger malzemesi var burada.
O küçüğü bana yardım etti.
Daha burada da varmış bak Erdem. Ekmek var burada.
Küçüğü de yardım et. Küçüğü de.
Ah.
Acım o küçüğünü. Küçüğü. Aman gerekiyor.
Burada başka hangi meyvelerimiz var bakalım mı? Burada pastamız var arkadaşlar. Bu pastayı da yapalım mı? Şöyle koyalım buraya.
Ya ben yapayım.
Yuvarlak bir pasta yapalım. Hadi yuvarlak bir pasta yap. Ben parçalarını bulayım sana. Şöyle vereyim. Burada bir tane daha var. Evet. Ha, bir tane daha varmış şurada. Şimdi pasta yapıyoruz. Yuvarlak, çok güzel çilekli bir pasta.
Üstünde de çiçekler var.
Mumları da vardı bunun değil mi? Mumları nerede acaba?
Onun, onun içinde
Mumları yok. Aa, bir, bir parça daha varmış burada.
hepsi onun.
Bir dilim daha var.
Evet. Bak orada mum döndüm.
Evet, çok güzel bir pasta oldu.
Mum.
Burada da mangalımız pişiyor.
Mum.
Evet, mumu da var arkadaşlar bakın. Mum da piş, mumu da taktı.
Mum adı.
Kim ama?
Başka yok galiba Erdem. Aa, bu da ne? Bebek mısır. Çok küçük. Bu ne?
Bunun içinde ne işi ya?
Tavşanın ne işi var onun içinde?
Tavşan.
Evet. Şimdi ben bu yaptığım yemekleri tavşanımıza yedireceğim, tamam mı? Hadi benim hamburgerimi geri verir misin?
Ay, şunu.
Tavşana yaptık ya bunları, hadi yedirelim artık. Çok acıkmışlar, bak orada bekliyorlar.
Orada bekliyordu ama.
Evet, ben şimdi sosis yedireceğim bir tane. Buradan sosis alayım. Bir tanesini mavi ayıcığımız yesin. Nyam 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 nyam. Hmm, çok lezzetliymiş bu. Ben bir tane daha istiyorum. Hayır, bir tane vardı senin için. Bu senin. Diğeri de renkli tavşanımızın. Al bakayım sen de ye. Nyam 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 nyam. Bu çok güzel bir lezzeti var bunun. Nyam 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 nyam. Bunu ben çok sevdim. Bir tane daha alabilir miyim? Başka yok ama ikinize de bir tane yaptık. Evet. Şimdi size başka yiyecekler getireceğim, tamam mı? Siz şöyle burada bekleyin bizi. Sana ne oldu böyle, her tarafın leke olmuş ya, kirlenmişsin. Sen bir banyo yap, tamam mı? Mavi, maviş ayıcık. Tamam tamam, ben banyo yapacaktım zaten. Tamam, sen banyo yap. Şimdi size çok güzel bir şey getiriyorum. Tavuk getiriyorum. Al bakayım mavi ayıcık. Yam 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 yam. Bu çok lezzetliymiş. Yam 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 yam. Sen de yemek ister misin tavşancık? Tabii tabii, ben de yemek istiyorum. Yam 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 yam.
Acaba demişten ne yemek istiyor musunuz?
Yam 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 yam. Bu çok güzelmiş. Ben bir tane daha istiyorum. Tamam tamam, bir daha pişiriyoruz size. Şimdi size bir de mısır getireceğim, tamam mı? Sever misiniz mısırı? Ben çok severim, ben çok severim, ben çok severim. Ben de çok severim. Bana da getirir misin mısır? Tamam, sana da getiriyorum.
Çok mu sıcak?
Şimdi burada bir sürü mısır var. Hepsini yiyebilirsiniz. Bunlardan çok var biliyor musunuz? Al bakayım mavi ayıcık. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Bu çok lezzetli, yaşasın. Nyam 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 nyam. Sen elinde tut şöyle bir taraftan ye, tamam mı? Tamam. Şimdi renkli ayıcığımıza, renkli tavşanımıza da yedirelim. Nyam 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 nyam. Mısırı çok severim. En sevdiğim yiyecek mısırdır benim. Nem nem nem. Ya sen mısırı çok mu seviyorsun?
Benim de en sevdiğim mısır.
Hmm, Erdem mısırı çok seviyormuş. Renkli tavşanımız. Nyam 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 nyam. Bu çok lezzetli. Başka bir tane daha alabilir miyim? Tabii ki bunu bitirince bir tane daha alabilirsin.
Bakın.
Burada bir sürü var. Bakayım Erdem buna. Bakın burada bir tane de bebek mısır var. Bunu hanginiz yemek istersiniz?
Ben yemek istemem, bu çok küçükmüş. Ben yerim, ben yerim. Tamam sen ye, tamam mı? Bunu al bakayım. Nem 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 nem. Evet, şunu da alalım. Hepsini yediniz, doydunuz mu? Ben doydum. Ben de doydum. Tamam. Erdem ikisi de doymuş. Şimdi biz de yiyelim mi Erdem? Biz de yesek acaba?
Ama daha ben bir daha.
Bunlar her şeyi yedi bitirdi ya bize. Ne kalmadı? Bir şey kalmadı bize.
Evet.
Ne yiyelim biz? <laughs> Bize bir şey kalmadı. Biz yeniden mangal yapalım kendimize, tamam mı?
Donuma da istiyor musunuz?
Dondurma istiyor musunuz? Dondurma, mavi tavşan, mavi ayıcık ve renkli tavşan dondurma yiyor. <laughs> Yediler, bitti.
Bitirdim.
Bitirdi, hepsini yedi, bitti. Evet, o da yedi. Şimdi biz de burada buradan bir şeyler yiyelim.
Bakın bu çıkıyor.
Ne yesek acaba? Biz ne yesek arkadaşlar? Bize bir şey kalmadı ya. Domates mi yesek? Kurabiye de mi koydun buraya?
Evet öyle tutalım.
Hmm. Ben de bir tane mısır yiyeceğim. Şuradan mısır alayım. Bunu yiyeceğim ben de. Nem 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 nem. Hmm, çok lezzetli bu mısır Erdem. Sen de ye bir tane mısır da sen ye, tamam mı? Sen
Benim işte ya. Benim istiyor musunuz?
meyve istiyor musunuz? Meyveler de var. Sen ne yapıyorsun Erdem orada? Yemek mi yaptın?
Ben de evet yemek
Hmm, tamam. Evet, hadi kapatalım mı artık?
biraz daha mı oynadık ya?
Devam ederiz biz sonra. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz da bu şekildeydi.
Ben yemekten sonra meyve yemeyeceğim ya. Meyve yiyeceğim.
Meyveyi de başka zaman yesinler.
Ya şimdi
Şimdi çok yemek yemişler. Tamam mı?
ama daha da olmamış da.
Hadi bay bay yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben daha da olmamış.
Hoşça kalın.
Ben de daha olmamışım.